Merhaba, hoş geldiniz Sayın Uysal.
Hoş bulduk. İyi akşamlar, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyorum. Yerel seçimlere artık çok kısa bir zaman kaldı. Siz de çalışmalarınıza hiç ara vermeden devam ediyorsunuz. Yurdun pek çok noktasında aday tanıtım toplantılarına katılıyorsunuz, mitingler gerçekleştiriyorsunuz. Bugün Bursa'daydınız, bazı mitingler gerçekleştirdiniz. Genel olarak soracak olursak Demokrat Parti yerel seçimlere hazır mı?
Elbette Türkiye'nin önemli ölçüde her köşesini ve herkesin temsil etme iddiamızla beraber milletimizin önüne kendilerini bulabilecekleri aday profillerimizle beraber çıkmaya gayret gösterdik inşallah. Yerel seçim tabii kendi ikliminde maalesef seyretmiyor. Türkiye'nin yüksek gerilim hattındaki gündemi itibariyle yerel seçimin tabii mecrasında ilerlemesinde önüne set vurduğumuz bir gündemle maalesef meşgulüz. Ama bütün bunlara rağmen özellikle bütün şehir büyükşehir yasasıyla beraber mahiyetleri değişen bölgelerde çok farklı beklentiler hem aday profilleri hem hizmet anlamında çok ölçeğin büyümesi noktasında biz de bütün arkadaşlarımızla beraber hakikaten değişen bu taleplere cevap üretebilecek, sadece oyunu aldığımız insanların değil alamadığımız insanların siyasete katılımın en önemli ayağı olan yerel demokrasilerde işler hale gelebilmesi adına zihniyetimizi, fikrimizi, birikimimizi ortaya koymaya gayret gösteriyoruz. Bu anlamda bugünden başlayarak yarın inşallah Mudanya, Orhan Gazi ile beraber sürecek, Gemlik'le beraber programlarımıza da devam edeceğiz.
Dediniz ki Türkiye'nin her noktasına ulaşmaya çalışıyoruz. Oyunu alamadığımız vatandaşın da oyunu almaya çalışıyoruz. Onların kendilerine en yakın adayları onlara sunmaya çalışıyoruz dediniz. Peki seçmen neden Demokrat Parti'ye oy verecek?
Türkiye'nin sıkıştığı hali ortadadır. Türkiye'de siyasetin son 10-11 yıllık süreç içerisinde maalesef merkez değerler dediğimiz, Cumhuriyetimizin değerleri, milli değerlerimiz, dini değerlerimiz, müşteriye aldığımız bütün değerleri dışlayan bir gerilim hattı üzerinde özellikle Büyük Millet Meclisi tablosu içerisinde bulunan siyasi partilerin temsil ettiği gerilimler ve kendilerini doğrudan tanımlayamama açıkları dolayısıyla hep karşıya referans vererek tanımlama ihtiyacı vardır. Bugün Gezi olayları olarak tabir ettiğimiz meselelerle beraber artık Türkiye'de üstü örtük bir şekilde bu gerilim hattından beslenen siyasetin dışına çıkmış milletimizin pozitif anlamda talepleri bence öne geçmiştir. Bu anlamda siyasetin tıkanan damarı olması hasebiyle Türkiye'nin yeniden cumhuriyeti keşfettiği, yeniden demokratik değerleri keşfettiği, yeniden laiklik ilkesini benimsediği bu dönem içerisinde bir konsolidasyon dönemi olarak devletin geleneğinin, teamüllerinin tahrip edildiği bu süreç içerisinde yeniden bir inşa dönemi olacağı için ve kurucu iradeyle biraz evvel ısrarla ifade ettim. Sadece oyun aldığımız insanlar değil, alamadığımız insanların da rızasını gözeten bir üsluba sahibiz. Bugün maalesef Başbakan Türkiye'de her meseleyi %50 artı bir noktasında teksif ederek diğer %50'sinin Başbakanlığından neredeyse istifa eder noktasında onların iradelerini, beklentilerini, taleplerini dışlar bir mantıkla demokrasiyi koruyabilme imkanınız yoktur. Türkiye'nin de bu yüksek gerilim hattında çok daha fazla seyredebilme imkanı yoktur. Bölgemizde değişen şartlar uzunca yıldır Genel iklimi de kullanarak, küresel iklimi kullanarak belki de bir asırda bir önümüze gelecek fırsatları değerlendiremeyerek yapısal değişimleri, dönüşümleri Türkiye her anlamda yapması gerekirken, siyasetini buna uygun yapılandırması gerekirken, ekonomisi dünyayla eklemlenirken, rekabetçi bir gövdeyle rekabet, bu eklemlenmeyi sağlanmamız gerekirken maalesef bugün siyasetimizi demokratikleştirememekten başlayarak Türkiye'de insanımızın meselelerinin demokratik kanallara aktarılmasında yetersizliklerimiz olduğu ortadadır. Bu anlamda Türkiye'nin hem imkanlarını hem potansiyelini açığa çıkartabilmek adına siyasetin o iklimlendirici işlevinin bugün lehte değil aleyhte işlediğini görüyoruz. Bu gerilimden iktidar partisi beslenebilir, ana muhalefet beslenebilir, diğer partiler beslenebilir ama bu gerilimi artık Türkiye'nin taşıyabilme imkanı yok. Türkiye'de kendisini anlatabilen, vaatlerini ortaya koyabilen, vizyonunu ortaya koyabilen yeni bir siyasete bu köhnemiş anlayışların ötesine geçerek insanımızı temel hak ve hürriyetlerde teminat altına alınmış yeni bir mutabakat ikliminde yepyeni bir Türkiye'yi kurmak durumundayız.
Peki tüm bu çerçevede 30 Mart'ta Türkiye'den ve özellikle Bursa'dan nasıl bir sonuç bekliyorsunuz?
Tabii Türkiye'de pek çok yerel seçimle mukayese ettiğimizde bugünkü yerel seçimlerin bambaşka şeylerin göstergesi olacağı kesindir. Bu sadece bizim için değil, başta iktidar partisi olmak üzere Türkiye'de bu ortalıklara saçılmış yolsuzluk, usulsüzlük görüntüleri de dahil olmak üzere. Türkiye'de artık yargı erkinin, yürütme erkinin, yasama erkinin, üzülerek ifade edeyim, neredeyse Başbakanlığın şubesi haline getirildiği bu süreç içerisinde Türkiye'nin bu meselelerini ortak bir zeminde çözebilme imkanı kalmamıştır. Bölünme, ideolojik anlamda bölünmeyi ötesine geçerek vicdanlarda bölünmeye tekabül eder hale gelmiştir. Tarafgirliğin bu derece derinleştiği noktada üzülerek ifade edeyim, bu ülkeyi bölücü terör örgütü bölememiştir ama bu gidişimizle, bu tarafgirlikle Türkiye'nin müştereklerini, makulünü kaybettiği noktada bu yerel seçimin önemli bir adıma tekabül edeceğini ben şahsen görüyorum. Dünümüzü çalanlara yarınımızı çaldırtmamak adına yepyeni bir Türkiye'yi bütün dinamikleriyle beraber buluşturabilmek, bulunduğumuz coğrafyada olduğu kadar dışımızda da Türkiye'nin sahip olduğu manevi coğrafyasında da güçlü, kendi içindeki meselelerini kendisi çözebilen bir ülke haline gelmek durumundayız.
Peki o zaman şimdiden kolay gelsin diyorum. Zorlu bir maraton olacak hem Türkiye'de hem Bursa'da. Yarın da bir takım temaslarınız olacak, aday tanıtım toplantınız olacak. Başarılar diliyorum yerel seçimde.
Çok teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
İyi akşamlar.